Evet, sesim de geliyor, tamam. Başlayalım. Merhaba değerli hava severler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Çünkü ben bugün yine hasta oldum. Bu sene ikinci hasta olma durumum. Evet, maalesef yanlış hatırlamıyorsam 2 olması lazım. 3 değil, evet 2. Her neyse, şu anda çok ciddi bir hastalık geçiriyorum. Grip ve hapşırık var. Nefes almakta güçlük çekiyorum ama canlı yayını iptal etmeyeyim dedim. Sonuçta siz de bekliyorsunuz. Yani iptal etsem bu kadar bekleyen insan ayıp olacak. O yüzden bugünkü canlı yayınımızı biraz yorgun şekilde size anlatmak istiyorum. Lütfen beni mazur görün. Çünkü gerçekten ciddi bir salgın var yine. Grip ve buna bağlı olarak hapşırık bende vuku'u buluyor. Maalesef ülkemizde salgın hastalıklar kol gezerken önlem alan yok. Vatandaş kendi önlemini almak durumunda. Siz de kendi önleminizi alın ki dikkat edin. Bugünkü canlı yayınımızda önümüzdeki günlerdeki hava durumunu açıklayacağım. Biliyorsunuz Antalya'ya bir uyarı yapmıştık. Bugün Antalya'da sel oldu. Canlı yayın izleyenler bilir. Ardından yarın da Şanlıurfa, Diyarbakır ve Gaziantep uyarımız var. Unutmayın, Şanlıurfa, Gaziantep ve özellikle Diyarbakır civarında sel riski çok yüksek. Demedi demeyin. Bu üç şehirde yaşayan vatandaşlarımız, özellikle dükkan sahibi olan vatandaşlarımız için söylüyorum. Su baskınına karşı biraz önlem alsın, dışarı sürekli baksın ki bu durumdan zaruri şekilde etkilenmesin. Yani zarar görmesin. Şöyle bakalım. Tamam. Bir kar teşekkür ederim geçmiş olsun dilekleriniz için. Gerçekten çok sağ olun. Kar, evet, mikrobu kırma durumu söz konusu mu bilmiyorum. Bu bilimsel olarak açıklanmış mıdır ama şu anda mikropların yaşayabileceği bir nem aralığında ve sıcaklık değerinde olduğumuz için bu salgın hastalıkların genel seyrinde de tabii bir artış oldu. Özellikle korona döneminde ben bunu araştırmıştım. Çok sevdiği sıcaklıklardır bunlar. Özellikle Covid ve ona bağlı olarak H1N1, H5N5 yeni varyantı. Neyse, şimdi hemen başlayalım. Çok uzatmayayım, sizi sıkmayayım. Bu arada yayını beğenirseniz çok sevinirim. Sizin beğenmeniz, destek olmanız da bu yayın ilerliyor biliyorsunuz. Şimdi ilk haritamız gelsin. Evet, bu sabah 13 Şubat öğle saatlerinde aldım bu görüntüyü. Şu an bakın Antalya radarı şu anda nasılsa öğle saatlerinde de aynıydı. Antalya şu anda tarihin en şiddetli yağışlarından biri yaşıyor. Bakalım rekor kırabilecek mi? 350 kilogram yağış düştü Antalya'ya. Ne demiştim? Antalya, yani kısacası Akdeniz ve İç Anadolu bölgesi bu tür basınç dizilimlerini çok sever. Çok fazla yağış düşebilir. Zaten Akdeniz fokur fokur kaynıyor.
20 derece. Kışın bir ufak alçak basınç indi ve şartlar hafiften olsa uygun olduğu anda hemen sel felaketi olabiliyor Antalya'da. Antalya'da maalesef bu olay ciddi olarak etkiledi. Devam edelim. Bakın düşen yağışlara burada 300 kilogramdan bak <laughs> 300'den sonra 67 var Antalya'da. Özellikle Kepez'de çok ciddi yağış düştü. Yani şu herhalde bir yarım ton olmuştur. Çok fazla yağış da devam etti. Hala da devam ediyor. Antalya Kepez şu anda yağış devam ettiği için bu 500'ü geçtiğini düşünüyorum. Bu en azından dünün, yani bu öğlen saatlerindeki veri Antalya tarihi şiddetli yağışları yaşıyor. Bunun işte uyarısını verdik. İşte bu benzer durum, buradaki durum üstüne basa basa söylüyorum. Yarın Antep, Diyarbakır ve Urfa hattında olacaktır. Bak lütfen dikkat edin. Umarım bu şehirlerimizden de olumsuz haber almayız. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Umarım AFAD da gerekli mesajları göndermiştir. Devam edelim. Bir de deniz suyu sıcaklıklarına bakalım. Kusura bakmayın biraz burun. Şu an Karadeniz deniz suyu sıcaklıkları 9-12 derece arası geziyor. Yani yine sıcak. Ortalamadan 3 derece sıcak. Akdeniz önemli. Bak Akdeniz 21 derece. Bir tane demiştim ya ben önceki sene Ağustos aylarında bu deniz suyu sıcaklığımız çok yüksekti. Kış mevsiminde yoğun kar yağışlarına neden olabilir diye deklare etmiştim. Üstüne basa basa söyledim. Yoğun kar yağışları olmadı ama yoğun yağmurlar oluyor şu anda. Düşünsenize bir soğuk hava dalgası geldiğini. Kim bilir neler olabilirdi. O yüzden yani bakın 19 dereceler var, 21 derece deniz suyu sıcaklıkları epey fazla. Ege ve Akdeniz çanağında. İşte bu da riski daha da arttırıyor. Bir çalışma yapacağım ben. Bu arada biraz kafayı kırmam lazım. TÜBİTAK bir projeyle gireceğim muhtemelen bir dahaki sene de. Aklımda çok fazla proje var. Yani bir tanesi de hani neyse onu söylemeyeyim. Sonra izleyen çok çalanlar oluyor. Sizler için söylemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki bu bahar çok sert geçecek ilkbahar. Maalesef bu videomu kaydedin. Nisan Mayıs'ta görürsünüz. İnşallah yani böyle bir olay yaşanmaz. Ege ve Akdeniz'de çok ciddi yağışlar. Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da ki özellikle Doğu Karadeniz'de fındık ve çay zarar görebilir. İlkbahar sert geçecektir. Soğuk bakımından da kış biraz daha geç bitebilir. Bunu unutmayın. Devam edelim. <clears throat> Şimdi gelelim bu basınç haritalarımıza. 14 Şubat Çarşamba günü. Dümenden Sevgililer Günü. Hiç de sevmem. Yani 14 Şubat bu ne boş boş gün. Şu gün mesela keşke kar yağsaydı da keşke kar yağdı olarak atfetseydik. Şöyle bakıyorum, tamam. Bak alçak basınç, bak yeşillik ve mavilikler ülkemizi esir almış. İşte bu yağış olma durumu devam edecek demek ki çarşamba günü de. Bugün salı. Alçak basınçlar Ege, Akdeniz'de hüküm sürüyor. Karadeniz'de de birkaç oraya kadar ulaşmış diyelim. İç Anadolu, Ege ve Akdeniz'de yağışlar devam edecek. Güneydoğu Anadolu'yu da sirayet edecektir. Soğuk hava dalgası değil. Bir müstancak kar yapar ama yağış bakımından gerçekten hani ilkbahar ya da yaz mevsimi yağışları gibi mübarek, çok şiddetli. Burada benim birinci yorumlayacağım kısım ülkemize bir alçak basınç yerleşti. Yağışlı havalar. Demek ki bak güneşli havalar gitmiş. Güneşli havalar gitmiş, yerini yağışlı havalar almış. Bu birinci çinko. İkinci çinkoya bakalım. Azor adalarından Azor dinamik yüksek basınç şöyle İspanya, İtalya hatta İngiltere'ye kadar olan yeri esir almış. Bak buralarda dinamik yüksek basınç görülüyor sıcak karakterli Avrupa genelinde. Bu sene biz nasılsak Avrupa'da da aynı. Hatta Avrupa daha beter. Yani daha sıcak, daha kurak, daha ciddi alarm veriyor Avrupa. Bu Ren Nehri, Men Nehri olmasa kim bilir ne yapacaklardı. Şöyle Asya'ya dönüp baktığımızda bak bu buradaki genel kutuba kadar bak yerleşen bir yüksek basınç var, görüyor musun? İşte bu yüksek basınç Rusya tarafına soğumayı bölmüş. Kısmen Yakutistan, Rusya, işte Kırgızistan, Kazakistan, Asya tarafında genel olarak soğuklar etkili oluyor. Ne zaman? 14 Şubat günü. Yani soğuma kuzeyde kalmış, ısınma güneyde kalmış. Ne güneye inen bir soğuma var ne de kuzeye çıkan ciddi bir ısınma var. Bu iki uç noktada durum devam edecektir. Şöyle İzlanda civarına ve kutuplara baktığımızda bizim için en azından 14 Şubat günü olumlu bir tablo yok. Ses patlıyormuş. Yayın kastığı için oluyor. Ben halledeyim hemen bir saniye efendim. Şöyle bunu kapatalım. Şu an bu bilgisayar neyi çalıştırıyor? Şöyle tamam. Chrome'u çalıştırıyor. Kaç tane Chrome çalışıyor? Tamam, şu an bir sıkıntı görünmüyor. Devam edelim. Bilgisayar durduk yere fan man açıyor da. O olabilir, o bilgisayar kastından dolayı oluyor. Şimdi düzelmiş olması lazım. Evet, şu an düzeldi mi? Düzeldi. Devam edelim. Benim elimde olan bir şey değil o. Google Chrome kadar böyle pespaye bir işletim şeyi görmedim. İnternet tarayıcısı görmedim. Çok yük bindiriyor belleğe. Evet, devam edelim. Şimdi 15 Şubat Perşembe gününden yine hafif sesle takılmalar olabilir. O geçecektir. Bilgisayardan fan sesi azalmaya başladı. Evet, düzeldi şu anda. Bakayım var mı? Tamam, düzelmiş diyorlar. Soğuma sıkışmış 15 Şubat Perşembe günü. Nasıl bir sıkışma bu? Rex tip engelleme. Bak, solumuz yüksek basınç, sağımız yüksek basınç, üstümüz yüksek basınç, soğuma da burada. Yani soğuma dedim, alçak basınç, yağışlar. Bu sıkışmayla beraber demek ki yağış rejimimizde devamlılık sağlayan bir patern Göze çarpıyor. Onun dışında yani bu sıkışma sadece yağışa neden olacak. Yok efendim kar fırtınası oldu. Soğuk hava dalgası indi gibi bir durum yok Perşembe günü için. Şöyle Azor Adaları, İspanya, İtalya, İngiltere bakınca da yine Azor dinamik yüksek basıncın etkisinde ama bize soğuk indirecek bir kuvvette yukarı çıkamıyor. Bak kutuplara tırmanması lazım. Burada sarı kırmızılıklar görüyor musunuz? Ben görmüyorum. Model de görmemiş. Burada herhangi bir soğuma ihtimali yok 15 Şubat için. Ama yağışlar devam edecektir. Bak uyarıyı zaten başta verdik. Çok fazla böyle yağmur ya da bulutlu oran girmek istemiyorum. Çünkü ekstrem bir durum yarın sadece bu Güneydoğu Anadolu için geçerli. Onun dışında Antalya'da da bu yağışlar kesecektir muhtemelen. Şöyle 2 gün sonra. Başka ekstrem durum beklenmeyen şehir olduğumuz için ne diyeyim ben yani? Olmayan şeyi söyleyemem. Buradan Asya'ya baktığımızda yine aynı. Rusya tarafında sıkışan soğuk. Berbat bir görüntü. Rex blokajıyla sıkışan alçak basınç yağışları en azından kurtarmış Ege ve Akdeniz'de. Onun dışında soğuma ne Avrupa'da var, ne Asya'da var, ne ABD'de var, ne Kanada'da var, ne Atlantik'te var. Herkes şu anda sıkıntıda. Devam edelim. Şimdi bir saniye bir burnumu <laughs> bir saniye ses. Evet, devam edelim. Geçelim 16 Şubat Cuma gününe. Cuma günü bu Rex engelleme devam ediyor. Yine yağışlı havalar var ama sıcaklıklarımızda böyle hafif 1-2 derecelik yükselme olabilir. Cuma günü dümenden hava. Yani çok bir hava olayı beklenmiyor açıkçası. Yağış uyarısı olursa zaten ben veririm. Instagram'dan ve Twitter'dan takip edin. Bak Telegram grubumuzda halka açtık şu anda. Yine Azor Adaları'nda maşallah yüksek basınç fink atıyor. İspanya'da, İtalya'da dinamik yüksek basınç var. En azından bizde yağış var. Asya'da dinamik yüksek basınç var. Soğuma biraz Rusya'dan işte şöyle Azerbaycan bile değil yani Kazakistan, Kırgızistan tarafına inmiş. Bu görüntü çok yani en az 16 Şubat'a kadar bir soğuk hava dalgası beklentisi mevcut değil. Açık ve net bu. Sadece şöyle ekstrem yağışlar dışında. Efendim söyleyeyim, burada yorumlayacağımız bir başka olay İzlanda'dır. İzlanda'da bir yüksek basınç seyri mevcut ama çok etki etmez. Kutuplara hala yerleşemeyen bir yüksek basınç etkisi var. Şöyle bak, bir buradan Rex var. İki, ya Rex blokajı tam. Bak sağdan yüksek basınç, soldan yüksek basınç sıkıştırmış bu soğumayı. Burada soğuma kalmış. Ya sıcaklıklarımızda devasa yükselişler yok ya. Şimdi olduğu gibi 20-25 dereceler havada uçuşmaz. Yağış ara ara devam eder. Bulutlu, kasvetli bir en azından 16 Şubat tarihine kadar havalarımızın olması bekleniyor. Doğu Anadolu'da bile eksili değerlere sabah indirecek bir sıcaklık bile yok yani. Ege ve Akdeniz'deki yağışları kurtarır. Yani iyi taraftan bakmak lazım. Ayrıca şöyle bakıyorum. Yok, burada yorumlayacağım başka bir şey yok. Yani şuradaki soğuma kalmış burada. Bu ne? Ya bu kesinlikle anormal bir görüntü yani.
<coughs> Pardon. Bir saniye kendime geleyim. <coughs> Çok geçmiş olsun Antalya'ya. Evet, şimdi 17 Şubat sonrasına geçelim. Şimdi bundan sonra görün değişecek. Bu Allah'ın emri. Bak burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Geçen de videoda biri yazmış ki canlı yayında 5 dakikalık konuyu 30 dakika anlatıyorsun. Aynen ben de bu görüntüleri 5 dakikayı 30 dakikaya uzatmak için yaptım. Ben üstüm nasıl bir üstün anlatımla sana o yorum yazan kişi için söylüyorum. 15 ile 25 Şubat arasını 5 dakikada anlatayım. Öyle böyle yorumlar gel. Bak hastasın. O öyle yorum görünce tepen fırlıyor. Neyse devam edelim. Biz bizeyiz nasıl olsun. Azor Adaları'nda bak dinamik yüksek basınç Atlantik'e hakim. Şura Atlantik Okyanusu'dur. Daha oralarda Titanic battı bak şuralarda. Şurada İzlanda var zaten. Bak burada bir şişme yüksek basınç var. Ya bu bizim için olumlu. Şurası olumlu. Şura ya 15 Şubat'ta da olumlu. Şurada bir sıkıntı yok şu an, tamam mı? Hani Azor dinamik yüksek basıncı etkisizdi. Etkisiz elemandı. Etki etmedi, çıkamadı. Yok, şurada bir sorun yok. Bura gayet iyi bak. Kuzey hamlesi de var. İngiltere'de de yüksek basınç var. İskandinavya'da da bir yüksek basınç var. Bak bizim koridor açılmış. Şurada ya arkadaş burada bir soğuma yok. Soğuma yok 17 Şubat sonrasında. Şimdi modeller saçma sapan görüntüler veriyor. Yani bir Sibirya veriyor, bir kutup girdabında ısım duruma veriyor. Ben kendi yorumumda artık katacağım. Çünkü bu sene modeller berbat. Görüyorsunuz yayını sürekli izleyenler bunu biliyor. Yani bahane bulmuyorum. Çok kötü. Çok kötü, böyle teknoloji olmaz olsun. Yani hiç bakmayak yani. Ne 1987'deki kar fırtınasını bilemeyen model kafasıyla aynı şu an bu. O yüzden 17 Şubat sonrası şu an bu görüntü böyle olmaz. Bu yalan. Bunu at çöpe. Bu böyle olursa kışı kap ya. Bu ne ala? Bu Azor, bu böyle bir yapay zeka çıktısı olmaz yani. Tamam. Devam edelim. Atmosfere bir şey demiyorum. Çıktı gerçekten saçma yani. Şimdi ECMF'ye bakalım. Şimdi ben ECMF modelini sevmiyorum dedim ama bunun uzun vadeleri iyidir. 19-26 Şubat arasında en azından şurada bir koridor açmış. Marmara, Ege ve Akdeniz'de bir soğuk hava dalgası ihtimalini vermiş. Ya en az kötünün kötünün iyisi diyeyim bir görüntü. Bak bizde yine yüksek basınç var ama Marmara, Trakya, Ege kurtarmış. Böyle bir görüntü olabilir. Buna da pek inanmamak lazım ama hani ben yine tüm modelleri göstereyim diye aldım bunu. Hani siz şuna karar verebilirsiniz. Bak Amerika modeline baktık az önce. Avrupa Orta Menzilli Tahmin Sistemi'ne bakıyoruz şimdi. Yani her tüm modellerde mutabık olan bir durum var. O da bizim sıcak tarafta olduğumuz 19 Şubat'a kadar. Onun dışında bir dakika şu kamerayı bir net uyandırayım. Onun dışında Soğuma kuzeyde ne hani dersin ki mesela 2010 Şubat çok sert geçmişti. <laughs> Bizim için değil ama Avrupa için. Hani şunu diyebiliyorlardı Almanlar ve Fransızlar. Ya buraya da bu sene iyi kar yağdı Şubat'ta. Arkadaş bu sene oraya da bir şey yok. Yani bize bir şey yok, tamam, biz sıcak geçiriyoruz. Avrupa da çok sıcak geçiriyor. Bu kontrolden çıktı artık. Yani bir tane 60 bin takipçili Instagram'da boş bir hesap var. Kendisi de yaşı çok büyükmüş. Ankaralı galiba. İsim vermiyorum. 60 bin kişi inandırmış. Küresel iklim değişikliği yok diyor. <laughs> Bunu da kim takip ediyor biliyor musun? Kimle yakın dirsek teması halinde? Meteorolojide profesör olan bir insanla dirsek teması halinde bu insan. Biri küresel iklim değişikliğine inanmıyor. Geri kalanı sizin yorumunuz yani. <clears throat> Chemtrail hakkında video gelir mi hocam? Teşekkür ederim bilinmeyen hesap 22 lira bağış için. Yalan, öyle bir şey yok. Yani mümkün değil. Evet, dış güçler tarafından yayına. <laughs> Öyle bir şey yok. Yani adam onun yerine bu mesela diyoruz ya küresel iklim değişikliği yok, sera etkisi, mera etkisi. Bu üniversitenin sakil olup da entelektüel görünmeye çalışan bir avam tabakası vardır. Böyle sürekli canlı yayına çıkıp akıl makıl verir. İş efendime söyleyeyim fosil yakıt ıvır zıvır. Adamın havuzlu villası var. O havuzu villasında havuzu doldurup boşaltmak için ne kadar su gidiyor? O yüzden yani bu küresel iklim değişikliği, ya ben havuzlu villası olanlara vere binada villası olanlara bir şey demiyorum. En azından millete akıl vermemek lazım hem böyle yapıp. O yüzden küresel iklim değişikliği önlenemez. Yani bu bitti artık. Şimdi gelelim stratosferik kutup girdabı tamamen durdu modellerle alakalı. Modeller şunu vermiyor. Yani modellerde büyük bir saçmalık var. Şimdi ben onu açıklayacağım. Mario Icardi bir aydır teşekkür ederim. Keşke şu sistem bir anda inse dönse kar yağsa şaşırsa. Aynen öyle. Icardi sen gol attın mı son iki maçtır? Bir ara formun düşmüştü. Şimdi girdap rüzgarları doğuya dönmüş. Bu Sibirya termik yüksek basıncının ortaya çıkmasıyla açıklanabilen bir durumdur. Ve şuralar kuvvetli girdap rüzgarıdır. Şuralarda gezmesi. Ya şuralarda onu kuvvetli alıyor. <laughs> Baksana Mart, Nisan'a kadar <laughs> var mı burada bir şey? Yok. Final stratospheric warming, final stratosfer ısınması gecikecek. Ya bu görüntüye göre ki gerçekleşir.
Tarım büyük ihtimal zarar görecektir. Bu videomu da bir yere kayda alın. Şimdi bir de şunu söyleyeyim. Girdap rüzgarları güçlenmiyor. Tamamen durmuş. Ya durmuş tamamen. Antisiklonlar kutupta cirit atmazsa ben bir şey bilmiyorum. O devasa soğuk bir yere patlayacak arkadaşım. O devasa soğuk Mart'ta dahil olsa Mart'ın 20'sine kadar değil bir yeri vurma ihtimali yüksek. Şunda ya şu görüntüde bir yer haberlere çıkar. Yani Kanada çıkmaz. Kanada her zaman soğuk. O Sibirya'nın vurduğu bir yer haberi çıkar. Biz modellerde heyecanlanacağımız dönem şurası 20 Şubat. 24-28 Şubat. Buralarda bir Balkan sistemi olabilir benim tahminime göre. Sonrasında Mart ayında devasa uç noktalara karşı karşıya kalırız. Mart ayında bir sıcaklık rekoru alırız. Çok yüksek ihtimal bir sıcaklık rekoru kırılacak. Yüksek sıcaklık. Mart ama düşük sıcaklık rekoru da onun peşinden gelebilir. Böyle uç noktalarda bir Mart yaşama ihtimalimiz epey fazla. 1987 bu olsa keşke soğukları bize gelse. Riyas Memory 2 TL göndermiş. Çok teşekkür ederim. BAM 2 TL. O ne? BAM. <laughs> Çok teşekkür ederim değerli bağışın için. 1987 bir BAM 2 ne ya? Onu anlamadım. Bakayım mı? Önder Topçuoğlu da sıkı takipçi grubuna gelmiş. Çok sağ ol. BAM 2. Riyas nereden gönderiyorsun parayı? Bize ne? Yeni Guatemala'dan. <laughs> BAM. Şöyle 1987'nin Mart çok aykırı bir aydı yani bir, hani derler ya işte hukuk terimi münferit olay. Gerçekten 1987 Mart kolay kolay gelecek bir dizilim değil o sıkış bak. Şu anki durumun eksi 16 izotermideki sıkışma hali. Şu an bize alçak basınç sıkışıyor dedim ya Rex'le. Ha, yağış dönüyor. O eksi 16'lık soğukla sıkışıyordu 1987'de. O da öyle bir şeydi. O yüzden Bosna marka. Ha, burada da Bosna'ya selamlar. Bu arada Azerbaycanlı soydaşlarımıza şunu söyleyeyim. 17 Şubat'ta bu Sibir'e gelmeyebilir maalesef. Ciddi bir sıkıntı var Azerbaycan'da da. Yani bu sene güneye inmemekte ısrarcı. Ah, bir tek umudum şu kaldı. Yani başka umudum yok. Açık söyleyeyim. Sen de hep hava tahminle havadan atıyorsun. Ulan adama diyorum 19 Şubat'a kadar bir görünüm yok. Hani kar yağacaktı diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi soru cevaba geçelim. ECMF'ye bakayım. 1929 dizili mi? İmkanı yok. Küresel iklim değişikliği var. Oo, <laughs> çok kötü, çok kötü. Kapat. Benim sponsor bayıldı Kerem.
<clears throat> Kar yağmayacak maalesef. Hocam Antalya deniz açıklarında oluşan kırmızı yağmur kütleleri şehre geldiğinde kütle gücünü yitiriyor. Nem takviyesi azaldığı için denizden, sıcak denizden beslendiği için ve karaya çıktığında gücünü ondan yitiriyordur. Ya şey gibi düşün, kasırgalar gibi düşün. Hani karaya çıktığında zayıflar ya. O mantıkta değil ama ya, o minvalde diyeyim sana. Hocam 24-28 sistemi geldi. Balkan kökenli gelebilir. Ben bekliyorum. Arkadaşlara yeni belirerek de teşekkür ederim. Nao bakın. Nao boş. Nao şu an ya Nao uygun da. Rize sahilleri için bir umut var mı? Var. Hala Mart'ta var. İşte o dedim tek veri. Nao bir pozitif bir negatif çıkıyor. Karar veremedi. Yani Nao 10 yıl önceki gibi yani mesela 10 yıl önce Nao böyle davransa 5 tane soğuk hava, 6 tane soğuk hava dalgası almıştık. İnmiyor çünkü. Yani şöyle yüksek basıncın enlemi arttı. Yani bulunduğu enlem örneğin işte 20 derece kuzey enlemindeyken 30'a geldi. Anladınız mı? 40'a, 30'a, 30, 25, 30'a geldi. Yüksek basınç seyri yani orada etkili olma alanı. Sibirya işte Sibirya bu saatten sonra gelecekse Sibirya. Trakya'yı kar alır mı 20 Şubat'ta sonra? Evet, ihtimali var Trakya'nın. Yok, bitmedi. Uzun vadede Elazığ'da yağış yok. Kim diyormuş yoğun kar diyor. Hocam İstanbul Mart'ta umut var mı? Var. En azından Şubat'tan daha iyi. Var mı herkes kar var, kar var mı? Hocam İç Anadolu ve Orta Karadeniz iç kesimleri için kar ne zaman görünüyor? Hiçbir zaman. Yani 19 Şubat'a kadar bir şey yok. Ve Eskişehir, Kütahya hattında kar olabilir. Onun da videosunu çekeceğim. Küresel iklim değişikliği. Yani adamın gözü önünde küresel iklim değişikliği. Küresel ısınma yaşanıyor, hala inanmıyor. 17 TL bir BAM arkadaşlar. Bosna Hersek para birimi. Vay be, bizim para ne kadar değersizleşmiş. <laughs> Sanki bilmiyoruz da <laughs> bu söylediğimi. İstanbul'da hiç kar görmedim, yağar mı? Mart'ta. Ya yağar demiyorum, bakıyoruz da. Vallahi kim yaptığına yorum gönderemiyorum. Yo, görüyorum yorumunu. Hocam Şanlıurfa çok sıcak. Ha, Şanlıurfa'da yarın sel riski var, dikkat et. Ondan sonra zaten sıkı. En kötü kış mı? Yani yüksek dere kar yağması en kötü kıştı. En kötü kış 2018'dir. Bu ikinci sıraya alırız bunu. Önceki sene de daha kötü. Ankara için ne zaman kar yağar? 20 Şubat'a kadar kar yok. Trabzon'a kar yağar mı? Şubat son hafta bakacağız artık. Kadir Emre, Kocaeli kıyılar kar yağar mı? Bir yağmadı şu kıyılar. İşte Şubat son hafta. 20 Şubat'a kadar bir şey yok. Mart'ta don olur mu? Evet olur. Mart ya bakın çiftçiler. Lütfen dikkat edin. Mart'ın son hafta ve Nisan ilk haftasına çok dikkat edin.
Küresel ısınma çok ciddi. Kış mevsimi 30 dereceler uzaktı. Bence de. Hocam Balkanlara bir şey gözüküyor mu? Bosna'ya falan. Gelebilir evet. 24 20 24 Şubat arası. Abi kış ile yazın yer değiş. <laughs> Bu gidişle o da olacak. Ciddi sistem alacağız mı? Bakacağız. 24-28 Balkan kökenli. Hocam İzmir'de son 2 ayda kar yağar mı? İzmir'in artık kar ihtimalleri %0'a doğru yaklaştı. Yani %0'a doğru bak değil. %0 demiyorum. %0'a doğru yaklaştı. ECMF çok kötü. Son saatine bakayım ECMF'nin. Aha, çok kötü hasta. Evet geldi sesim. Şöyle evet çok kötü ECMF ya. Nerede bu? Orhan Şen, Morhan Şen bunlar yazmayın dostlar. Saygı duymadığım insanlar onlar. İsmini görünce ben fenalaşıyorum. Yani onların ne yazdığını ne dediği benim için kıymeti muharebesi yok. Evet şimdi yayını burada sonlandıralım. Ben çok hastayım. Değerli bağışlarınız, destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şu Corhan, Sorhan, Korhan, bilmem Zorhan bunların isimlerini yazmasanız da sevinirim. Görünce bana fenalık geliyor çünkü gerçekten. Görüşürüz. Bay bay. Dikkat.